T C G Anadolu ile bir çatışma bölgesine gittiğinizi düşünün. Bu gemi amiral gemimiz. Bunu iyi korumamız lazım. Ama gittiğimiz bölgede birçok farklı ülkeye ait denizaltı tehdidi olsun. Normalde denizaltı karşısında gemileri korumak kolay iş değil. Bu iş için T C G Anadolu'dan arka arkaya Bayraktar T B üçler havalanmaya başlıyor. Ve düşman denizaltıları bir bir tespit edilip imha ediliyor. Peki Bayraktar T B üç ne alaka? Denizaltı adı üstünde, denizin altındayken Bayraktar T B üç gökyüzünde. Kameralarla bunları tespit etme şansı bile yokken nasıl oluyor da Bayraktar T B üç bunları ortaya çıkarabiliyor? İşte bugün bu soruyu cevaplıyoruz. Bir de Çin filan T C G Anadolu'yu kopyalamaya başladı. Hızlıca bunlara da değinelim.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar.
Bugün konuyu iki bölümde konuşalım. Birinci bölümde Bayraktar T B üçün son yaptığı ve bugüne kadarki en önemli testlerini, yani arka arkaya iniş kalkış testlerini, bir de Çin'in T C G Anadolu'yu kopyalamasını ele alalım. İkinci bölümde ise esas konuyu, Bayraktar T B üçün yaptığı sonobuoy atışını konuşalım. Sonobuoy kısmı çok önemli çünkü hem Bayraktar T B üçün kabiliyetlerini farklı bir noktaya taşıyor hem de T C G Anadolu'yu en büyük risklerden bu şekilde koruyabiliyoruz. Neyse, daha fazla uzatmadan ilk başlığımıza başlayalım. Bayraktar T B üç bugüne kadar yaptığı en önemli testlerden birini gerçekleştirdi. Baykar test konusunda gerçekten çok hızlı. Yani bir platformu ürettikten sonra çok kısa aralıklarla birçok test uçuşu yapıyor. Mesela Bayraktar T B üç daha dünün sistemi sayılır ama bugüne kadar bin saatten fazla havada kaldı ve çok ciddi test uçuşları gerçekleştirdi. Son yaptığı test Bayraktar T B üçün artık T C G Anadolu gemisinde kullanılabilir olduğunu ilan olmuş oldu. Çünkü yirmi iki Nisan'da Saros Körfezi'nde seyreden T C G Anadolu gemisine aynı gün içerisinde dört başarılı sorti yapıldı. Yani Bayraktar T B üç aynı gün içinde T C G Anadolu gemisine dört defa başarılı şekilde inip kalktı. Son sorti gün batımıyla tamamlandı. Bu ne demek oluyor? Bu artık T C G Anadolu gemisiyle kullanılmaya hazırım demek oluyor. Yani şu an amiral gemimizi bir bölgeye gönderdiğimizde üzerinde onlarca Bayraktar T B üç ile birlikte gönderebiliriz. Ve birkaç noktaya değinmemiz gerekiyor. Çünkü bu testin gerçekten çok önemli yönleri vardı. Birincisi, Bayraktar T B üç iniş kalkış yaparken siha gemimiz T C G Anadolu seyir halindeydi. Yani hareket ediyordu. En zor iniş kalkış testi buydu ve gerçekleştirildi. Belki bundan daha da önemlisi, Bayraktar T B üçün T C G Anadolu'ya bu dört iniş kalkış testinin tamamı yapay zeka desteğiyle tam otonom olarak gerçekleştirildi. Yani en ufak bir operatör müdahalesi olmadan yapıldı. Bayraktar T B üçe git dendi, gitti. Dön dendi, döndü ve bunu yaparken yardım almadı. Yine bu testin önemli yönlerinden biri de şu: kalkış ve iniş süreçlerinde herhangi bir destek sistemi kullanılmadı. Tüm bunları bir araya getirdiğimiz zaman aslında ortaya şöyle bir sonuç çıkıyor. Bu kadar kısa bir zamanda Bayraktar T B üç öyle bir hale geldi ki kendi başına karadaki bir pistten iniş kalkış yapar gibi denizde ilerleyen T C G Anadolu'ya iniş kalkış yapabiliyor.
Yani T B üç başarılarına bir başarı daha kattı. Daha önce on dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte Muğla'da ilk iniş kalkış testini yapmıştı. Bundan bir hafta sonra ikincisini yaptı. Geçtiğimiz Haziran'da yerli üretim P D yüz yetmiş motoruyla otuz altı bin feet irtifayı test etti. Ama esas testlerini bu yıl yaptı. Geçen ay İ H A yüz yirmi iki süpersonik füzesiyle deniz üzerindeki hedefi tam isabetle vurdu. İkinci testte hedefi Bayraktar T B iki lazerle işaretledi. Yani Türkiye'nin iki milli İHA'sı, hatta abi kardeş diyebileceğimiz benzer İHA'lar koordineli bir şekilde hedefi imha etti. Son olarak da bu hafta yaşanan test. Yani Bayraktar T B üç artık hazır. Dünyada bir ilk olması açısından önemli. Çünkü biz bu konuda dünyanın bir numarası haline geldik. Normalde T C G Anadolu gemimizi mini bir uçak gemisine dönüştürme şansımız vardı. F otuz beş savaş uçağının dikey iniş kalkışlı modeli bu gemiden kaldırılabilir. T C G Anadolu'yu mini bir uçak gemisine bu şekilde dönüştürebilirdik. Ama çok sert bir ambargo süreci yaşadık ve kendi kabiliyetlerimizi kullanarak yere sağlam basmanın mantıklı olduğunu gördük. İşte bu yüzden de T C G Anadolu'yu bir siha gemisine çevirdik. İlk zamanlar Türkiye'de bile bununla dalga geçenler, buna burun kıvıranlar olmuştu. Uçak alamayınca siha gemisi diye geçiştirmeye çalışıyorsunuz, İnsanları kandırıyorsunuz diyenler olmuştu. Ama geldiğimiz noktada o gün verilen kararın ne kadar önemli ve mantıklı olduğunu, isabetli olduğunu bir kez daha anladık. Hatta bunu dünya da anladı ve T C G Anadolu'nun kopyaları ortaya çıkmaya başladı. Bugün bahsedeceğimiz yeni çalışma Çin'in çalışması ama ondan öncesinde İran bir hamle yapmıştı. Ona da kısaca değinmekte fayda var ama çok kısaca, boyutu kadar. Türkiye Bayraktar T B üç T C G Anadolu'dan havalandırınca İran hemen benzer bir şey yapmak istedi. Ama tabii ki böyle şeyler bütçe, daha da önemlisi birikim istiyor. İran'da ne bütçe ne de birikim olmadığı için farklı bir şey denediler. Bir kargo gemisini insansız hava aracı gemisine dönüştürdüler. Geçen yıl Şubat ayında bunu duyurdular ve gemiye Muhacir altı, Ebabil üç gibi insansız hava araçlarını konuşlandırdılar. En azından bunu iddia ettiler. Bu başlığı çok fazla konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü zaten bunlar klasik İran hareketleri. Geliştirdikleri geminin savaş sahasında hiçbir karşılığı olmayacağından eminim. Yani anca bir iki İHA kaldırıp video çekip mutlu olurlar. O yüzden onun üzerine konuşmaktansa T C G Anadolu'nun yeni ortaya çıkan ciddi rakipleri üzerine konuşalım. Esas hamle Çin'den geldi. Çin kendi siha gemisini denize indirdi. Yaklaşık iki yüz altmış metrelik bir gemi bu. Yani gerçekten büyük bir gemi. Gemide mancınık ve durdurma sistemleri var. Sabit kanatlı insansız hava araçlarının iniş kalkış yapabilmesi için bu sistemleri kullanıyorlar. Bu gemi A B D'de de çok ciddi ses getirdi. Bununla ilgili analizler yayınlandı ve bu analizlerin tamamında da Çin'in Türkiye'nin izlediği yolda ilerlediğini yazdılar. Şimdi burada şöyle bir şey olacak, bundan eminim. Bunu söyleyince dünyada teknolojinin merkezi Çin, artık o hale geldi, onlar mı bizi taklit edecek diyenler olacak. Ama bu söylediğimi ne şekilde algılarsanız algılayın. Benim için çok da fark etmiyor. Türkiye şu an dünyada bu işin bir numarası. Çin'den daha mı iyiyiz? Evet, Çin'den de daha iyiyiz. Bizim insansız hava araçlarımız Çin'in insansız hava araçlarından çok daha kaliteli ve etkili. Bunu özellikle Libya sahasında daha önce defalarca kanıtladık.
Orada Hafter tarafı Çin'in Wing Loong insansız hava araçlarını kullanıyordu. Trablus yönetimi ise bizim insansız hava araçlarımızı. Sahada hangisinin daha çok işe yaradığını zaten biliyorsunuz. Hatta bu Wing Loong sistemlerinden ikisini de bizim deniz kuvvetlerimiz düşürmüştü. Yani Türkiye Çin'den daha mı iyi? Evet, bu konuda Türkiye Çin'den daha iyi. Ayrıca önce Türkiye adımını attı. Ardından Çin böyle bir hamlede bulundu. Yani şu an bizim yaptığımız şeyi kopyalıyorlar ve kendileri açısından doğru olanı yapıyorlar. Çünkü savaş sahalarının geleceği artık insansız sistemlerde ve devasa uçak gemileri elbette her zaman caydırıcı olacaklar ama iki devin savaşmadığı her durumda T C G Anadolu gibi gemiler çok daha fazla işe yarayacak. Bir de T C G Anadolu'nun bunların dışında bir rakibi daha var. Daha önce kanalda konuşmuştuk. O da İspanya'da yapılan bir proje. İspanya'nın Juan Carlos bir uçak gemisini bizim yaptığımız gibi bir siha gemisine dönüştürmeye çalışıyorlar. Bu gemi zaten tasarım olarak T C G Anadolu ile aynı. Biz tasarımı onlardan almıştık. Yani Bayraktar T B üç kalktıktan sonra İspanyollar biliyor ki bu tasarımdan bir insansız hava aracı kaldırılabilir. İşte bunun için de onlar SERTAP isimli insansız hava araçlarını bu gemiden kaldırmak için çalışmalara başladılar. Tabi SERTAP silahsız bir iha. Yani onlar keşif gözetleme için kullanabilecekler bunu. Bizimki gibi olmayacak. Yani şöyle kısaca toparlarsak şu an en çok ses getiren Çin'in kopyası olsa da T C G Anadolu Bayraktar T B üç çalışmasının dünyada toplamda üç kopyasını görebiliyoruz. Türkiye bu konuda öncü devlet. Türkiye'nin yaptığını yapmaya çalışıyorlar. Yapabilirler mi? Elbette yapabilirler ama Türkiye her zaman bu konuda birkaç adım önde ilerleyecek. Onlar acaba bu gemiden bir insansız hava aracı kaldırabilir miyiz diye uğraşırken biz zaten aktif olarak kullanmaya başladığımız insansız hava araçlarında farklı mühimmatları ve sistemleri denemeye bile başladık. Bu şekilde videonun ikinci kısmına, yani T B üçün sonobuoy atışı yaptığı iddiasına da geçiş yapalım. Emekli Amiral Cihat Yaycı ortaya önemli bir iddia attı. Yetkililerden aldığım bilgiye göre Bayraktar T B üç T C G Anadolu'dan havalanıp sonobuoy attı dedi. İddia doğru mudur derseniz elbette durup dururken böyle bir şey uyduracak değil. Zaten Baykar'ın Bayraktar T B üç ile uzun bir zamandır sonobuoy testi yapmak istediğini biliyorduk. Türkiye'nin genel olarak böyle bir eğilimi var. Daha önce Aksungur için de böyle bir haber çıkmıştı. iki bin yirmi birde bu konuyu konuşmuştuk. Sonrasında devamı gelmedi. Yani test yapıldıysa da bununla ilgili bir haber gelmedi. Ama Aksungur'la da böyle bir çalışma yapılacak, onu biliyoruz. Sonobuoy sisteminin insansız hava araçlarından atıldığı örnekler var dünyada. A B D iki üç farklı iha modeliyle daha önce sonobuoy sensörü atışı yaptı. Hatta onlar bunu aktif olarak da kullanıyorlar. Yani test aşamasında değiller şu anda. Ama denizdeki bir gemiden kalkıp bunu yapıp gemiye geri inebilen tek platform Bayraktar T B üç oldu. Yani yine bir konuda bir ilk gerçekleştirdik. Tabi bilmeyenler şu an şu sorunun cevabını bekliyorlar. Sonobuoy nedir? Ne işe yarar? Savaş gemilerinizi bir yere gönderdiğinizde, çatışma bölgelerinden bahsediyorum, bu gemilerin karşısındaki en büyük tehdit her zaman denizaltıdır. Çünkü düşman denizaltıları sessiz ve derinden gelirler. Tespit edilmeleri zordur. Torpidoyu fırlattıktan uzun bir süre sonra fark edilirler ama iş işten geçmiş olur. Bir ağır torpido geminize yöneldikten sonra kurtulmanız kolay değil. İmkansız değil elbette, onların da çözümleri var ama kolay da değil. Bu bir gerçek. İşte bu yüzden sizin denizaltı tespiti için özel bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Yani T C G Anadolu'yu ürettiniz. Gerçekten caydırıcı bir gemi ortaya çıktı, bu doğru. Ama bunu gönderdiğiniz yerde korumak da önemli. Çünkü emin olun ki düşman donanmasının ilk hedefi T C G Anadolu olacak. Amiral gemisi vurulan bir donanma kesinlikle o savaştan başarılı bir sonuç elde edemez. Psikolojik etkisi bile çok fazla olur. İşte bu noktada sonobuoy sistemleri devreye giriyor. Bayraktar T B üç Aselsan üretimi aselbuoy sistemini kullanmıştır muhtemelen.
Bu sensör insansız hava araçlarından, deniz karakol uçaklarından, insansız deniz araçlarından ya da gemilerden atılabiliyor. Bunu fırlatıyorsunuz, deniz yüzeyine paraşütle iniş gerçekleştiriyor. İndikten sonra bir parçasını denizin üstünde bırakıyor. Akustik sensör denizin altına iniyor. Kontrol ve haberleşme parçaları denizin üstünde kalıyor. Denizin altına inen akustik sensör denizi dinlemeye başlıyor ve ses tespiti yapıyor. Denizaltılar sessiz ilerleyen tehditler ama bu tarz akustik sistemlerle tespit edilebiliyorlar. Denizin üstünden tespit etmek kadar zor değil. İşte aselbuoy ses tespit edince hemen denizin yüzeyindeki haberleşme sistemleri üzerinden onu fırlatan platforma haber gönderiyor. Yani burada bir denizaltı var, dikkatli olun diyor. Sonrasında donanma o bölgeye yoğunlaşarak denizaltı tespitini yapıyor ve denizaltı imha ediliyor ya da uzaklaştırılıyor. Yani sonuç olarak sistem şöyle olacak. T C G Anadolu bir bölgeye gönderildiğinde öncelikle arka arkaya Bayraktar T B üçler gemiden havalanacak. Sonra geminin çevresinde tabi uzak bölgelere belli noktalara aselbuoy sistemlerini fırlatacaklar. Ve o bölgelerde devriye atmaya devam edip akustik sistemlerden gelecek olan haberi bekleyecekler. Haber gelirse donanmaya bu bilgiyi aktaracaklar ve donanma gereken çalışmayı yapacak. T C G Anadolu bir bölgede beklediği sürece işler böyle yürüyecek. Böylece amiral gemimiz güvende olacak. Buna benzer faaliyetleri başka donanmalar deniz devriye uçaklarıyla falan yapıyor. Biz de öyle yapıyorduk. Ama bu çok maliyetli bir yöntem. Türkiye Bayraktar T B üç ile yaparak bu maliyeti inanılmaz düşürüyor. Zaten T B üçlerin havada kalış süresi bir uçağın kalamayacağı kadar fazla. Bu yüzden de bir deniz devriye uçağından çok daha başarılı ve etkili şekilde gemiyi koruyacaklar. Yani kısaca özetlersek kendi ürettiğimiz milli gemimiz T C G Anadolu'dan kendi ürettiğimiz milli İHA'mız Bayraktar T B üçler havalanacak. Yine kendi ürettiğimiz sonobuoy sistemi olan aselbuoy sistemlerini belli bölgelere bırakacaklar ve başkalarının ürettiği bir şeyler bu şekilde tespit edilip vurulacak. Bu kabiliyetin varlığının bilinmesi bile size hamle yapacak düşmanı caydırmak için yeterli. Çünkü nasıl ki biz T C G Anadolu'muzu kaybetmeyi göze alamayız, düşman da denizaltı kaybetmeyi göze alamaz. Yani bu yeteneğin sadece varlığı bile aslında bazı girişimleri başlamadan bitirmeye yeterli. Allah'a emanet olun.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.